Alternatif akım devresinde bobin kullanıldığı zaman nasıl bir özellik gösterir? Şimdi bir bobinin kullanıldığı durumda bobini biz bir devrede gösterirken dirence göre biraz daha yuvarlak hatlı bir şekilde yazıyoruz. Alternatif akım devresinde kullanıldığı zaman nasıl bir durum ortaya çıkacak? Alternatif akımın değeri değişken değer gösteriyordu. V değeri değişken değer gösterince bobinin de özelliği, hatırlayacak olursanız öz indüksiyon EMK'sından dolayı örneğin gerilimin artmasıyla birlikte manyetik özellik, akı özelliği artacak ve zıt yönde bir akım meydana getirecek. Bu da devrenin akımını etkileyecektir. Bobinin devrenin akımını etkilerken burada artışın olduğu zamanda azaltıcı bir etki yaparken daha sonrasında gerilimin azaldığı, akımın azaldığı durumda da tekrar akımı arttırmaya çalışan bir öz indüksiyon EMK'sından bahsediyoruz. Yani bobin burada bir gerçek direnç özelliği göstermese de, çünkü direncin hani gerçek direnç özelliği dediğimiz özelliklerden bir tanesi şudur. Enerjiyi alır, harcar, ısıya dönüştürür. Örneğin verimdeki bir kayıptır ama bobinin böyle bir özelliği yok. Sadece ne yapar? Akımın değerini etkiler ve bundan dolayı bu bir gerçek direnç olmasa da bir direnç özelliği gösterir. Tekrar söylüyoruz. Öz indüksiyon EMK'sı ya da akımı öz indüksiyon EMK'sı özelliğinden dolayı ne yapar? Devrede bir direnç özelliği gösterir. Biz bu direnç özelliğine indüktans adını veriyoruz. İndüktans adını veriyoruz. İndüktans dediğimiz şey XL ile gösterdiğimiz dirençtir ve ki birimi de yine normal direnç birimi gibi ohm'dur. Peki bu XL dediğimiz direnç özelliği, yani indüktans dediğimiz bu XL özelliği nasıl bir özellik gösterir? Az önce de söylediğimiz gibi omega değerine, yani değişime bağlıdır. Değişime bağlıdır ve öz indüksiyon katsayısı ki öz indüksiyon EMK'sı dersini anlatırken söylemiştim L değerinin değişkenlerinin neler olduğunu. Ayrıca oradaki videoyu tekrar izleyebilirsiniz. Bunu biraz daha açacak olursak XL dediğimiz değerin 2πf L Daha önceki yine dersimde anlattığım şekildeki bu dönüşüm, yani omega dediğim şeyin yerine 2 pi f yazabiliriz. F de değişimdir. Örneğin frekansı burada işte 50 ise o zaman bunun direnç özelliğinin ne olabileceğini söyleyebiliriz. Hani madem ki basit bir alıştırma olsun diye şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Örneğin işte alternatif akımımızı çizdik. V eşittir 100 kök 2 çarpı sin ne olsun? 100 pi t şeklinde bir değer olsun. Buradaki L değerimiz ise de 0. Örneğin 0,5 Henry değeriyle ifade edelim ki öz indüksiyon katsayısının biriminin Henry olduğunu daha önce söylemiştik. Evet, XL'nin değeri dedik ya omega çarpı L. Peki omega nerede? Omega dediğimiz budur. Omega dediğimiz budur. O zaman 100 pi çarpı L'mizin değeri de 5 bölü 100 diye yazarsak, 5 bölü 100 diye yazarsak pi'yi burada 3 alacağız. Pi'yi burada 3 alacağız. O zaman şu yüzler sadeleşir. Pi'nin yerine de 3 yazarsak 3 kere 5 sonuç 15 ohmluk bir direnç özelliği gösterecektir diyoruz. Peki bu direnç özelliğinin akım değeri nedir? Akım değerini bulurken de yine Ohm eşitliğinden faydalanacağız. Ohm kanunundaki eşitlikten faydalanacağım. Peki nedir o zaman? V eşittir I çarpı XL diyeceğiz. V eşittir I çarpı XL diyeceğiz. Yani direncin yerine bunu yazacağız. Ve burada i'yi tek başına çekersek V bölü XL ile buluruz diyoruz. Ve bu şekilde akımın değerinin işte maksimum akım değeri ya da etkin akım değerinin neler olduğu ile ilgili bu değerleri bu şekilde yazabiliriz. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. Daha önceki dersimde de belirttiğim gibi burada mesela demiştik ki direncin olduğu bir devrede akımla gerilim aynı fazladır. Burada aynı fazla değildir. Yani örneğin işte gerilim akımın önündedir. Şöyle söyleyelim. Gerilim akımın önündedir diyoruz.
Önündedir diyoruz. Bu grafik üzerinden gösterecek olursak bu şekilde bu gerilim grafiğiydi. Yani bu V değerimiz normal V işte EMK değeriydi. Ama akımı geriden başlatıyoruz. Akım geriden gelirken bu şekilde olacaktır diyoruz. Böyle bir değer gösterir diyoruz. Bu şekilde bu da bizim akım değeridir. Sebep, tekrar baştan söyleyelim. Öz indüksiyon akımı ve öz indüksiyon EMK'sı hani artarken azaltmaya çalışan bir değer gösterdiği için hatta buna zıt fazlalık diyoruz. Zıt fazlalık işte birisi tepe değeri iken şuna mesela zıt fazlı diyoruz. Bunlar mesela birlikte vuruş yaptıkları için aynı fazlıdır ama zıt fazlı biri tam tepedeyken biri vuruş yapan özellik gösteren şeydir diyoruz. Şimdi bobinle ilgili diğer bir şey söyleyecek olursak bobinli devrede bobin aldığı enerjiyi devreye geri verir. Yani bu indüktanstan dolayı aldığı enerjiyi geri verir. Ki bobinler için ohmik direnç ya da saf direnç, yani buradaki sonuçta telin de kendisine göre bir direnç özelliği var. Eğer o ohmik direnç özelliği varsa o zaman bobinin verimi %100 değildir. Çünkü orada dirence harcanan bir enerji vardır. Buna da dikkat etmek lazım. Yani işte ohmik direnci ihmal edilmemişse orada ısıya dönüşen bir enerji vardır. O ohmik dirençten dolayıdır yine. Ama XL'nin olduğu bir durumda XL'nin ısı gücü yoktur. Isı gücü yoktur. Yani XL için işte P eşittir falan filan diye bir şey, ortalama bir değer olarak herhangi bir kaybolan bir enerji değeri yoktur. Aldığı enerjiyi devreye tekrar geri veren bir özellikte olduğu içindir. Bunun yanında devrede, yani alternatif akım devresinde kullandığımız başka bir devre elemanı ise sağaçlardır. Sağaçlar da alternatif akım devresinde kullanılır diyoruz. Peki sağaçlar alternatif akım devresinde kullanılması nasıl olacaktır? Şimdi şöyle bir şey. Burada normal eğer daha önce doğru akım devresi olsaydı doğru akım devresi ne yapıyordu? Sağacı doldurduktan sonra eşit gerilime sahip olunca devre kapanmış oluyordu. Burada öyle bir durum yok.
Neden yok? Çünkü alternatif akımda sabit bir gerilim yok. Yani bu sabit bir gerilim değerine kavuşup devreyi kapatacağı zaman bu yine değişeceği için o yüzden sürekli bir farklılık olacak ve bu ne olacaktır? Bu değişim sayesinde bu devre sürekli olarak çalışacaktır. Yani sığaç bir nevi doldur boşalt olayını yaşayacaktır. Artı dolacak, eksi dolacak. Sonra tam tersi, diğer mesela önce burası eksi burası artı olurken daha sonra tam tersi bir şekilde olacaktır diyoruz. Şimdi burada sığacın özelliği ise gerilim başladığı zaman buradaki akım maksimum bir değerde dolmaya başlayacaktır. Maksimum bir değerde, çünkü herhangi bir potansiyeli önce olmadığı için, ilk etapta potansiyeli sıfır olduğu için akımı maksimumla başlayacak ve daha sonra gerilime göre yüklendikçe buradaki akım değeri bu sefer sıfıra inecek. Yani az önce bobin için söylediğimiz şey yine bir faz farkı olacak ama bu sefer akım gerilime göre bir faz önde olacak. Bu sefer akım gerilimin önündedir şeklinde söylüyoruz. Peki bobinin burada yine devrenin akımını etkilediği için devrenin akımını etkileyen direnç özelliğine kapasitans adını veriyoruz. Kapasitans adı verilir. Peki bu kapasitans nasıl gösterilir? Onu da XC ile gösteriyoruz. Tekrar söyleyelim. Bu gerçek bir direnç özelliği değildir. Ortalamada herhangi bir şekilde bir enerji durumunu etkileyen bir sonuç meydana getirmez ya da ortalama akımın değerini etkilememiş olur. Aldığı akım değerini geri devreye vererek sistemin sürekli kendini bir nevi doldur boşalt olayını yaşatır. Peki bu XC değeri yine birimi ohm'dur. XC değeri nelere bağlıdır? XC değeri sağının değerine bağlıdır. Sağının değerine bağlıdır. Bir de açısal hızımıza omega'ya bağlıdır. O yüzden ne yazıyoruz? Omega C şeklinde yazıyoruz ya da XC eşittir XC eşittir 1 bölü 2 pi f C. Şimdi burada bazen sorularda dikkatimizi çeker. İşte mesela devrenin XC değerini yani kapasitansını arttırmak için neler yapılabilir? O zaman bu sığanın değişkeninin ne olduğunu hatırlayacağız. C eşittir neydi? Epsilon çarpı A bölü D idi hatırlarsanız. Bununla ilgili yine bir ders işlemiştik. Epsilon Levhalar arasındaki yalıtkan maddemizin özelliği A levhaların yüzey alanı, D ise levhalar arasındaki mesafeydi. Buradaki bu olayı ona göre düşünüp ona göre söylememiz gerekiyor. Ya da isterseniz şunu da yapalım. Epsilon'u getirip buraya yazdığımız zaman hangileri XC ile doğru orantılı, hangileri ters orantılı onları yazabiliriz. Bunu artık size bırakıyorum. Yine akım etkisini, akım değerini hesaplarken I değerinin V değeri bölü XC ile hesaplanabildiğini yazabilirim. Burada tekrar söyleyeyim, bunu bir grafiğe dönüştürmek istediğimizde yine biz gerilim ve zaman grafiğini şöyle çizdiğimiz zaman buradaki V değeri olmak üzere T, bu çizdiğimiz V değeri, akım ise dediğim gibi tam zıt fazlı olarak akım maksimum değerle başlayıp sonra tepe değerine geldiğinde eşitlik olacağı için akım sıfırlanacak. Daha sonra tekrar maksimum, daha sonra tekrar sıfırlanacak, daha tekrar maksimum ve tekrar falan devam edecek. Şu tık tıklarla gösterdiğim yer akım değeridir diyorum. Evet, sığaçlar da aldığı enerjiyi devreye geri verir. Sığaçların da yani kapasitansın da ısı gücü yoktur. Tekrar ediyorum. R direncinin ısı gücü vardır ama buna karşılık son iki söylediğim indüktans ve kapasitansın ısı güçleri yoktur. Onlar aldıkları enerjiyi devreye geri verirler. Peki bir devrede aynı anda direnç, bobin ve sığaç bulunabilir mi? Evet, böyle bir devre söz konusu olabilir ki mesela elektronik devrelerde akımı düzenlemek için ya da herhangi bir takım özellikleri yapması için bobin de sığaç da kullanılmaktadır. <clears throat> Buna R, buna XL, buna da XC diyelim. Bunların ortak olarak gösterdiği direnç özelliğine Z değeri yani empedans değeri diyoruz. Empedans değeri diyoruz. Burada eşdeğer direnç anlamına gelen bir değerdir. Fakat buradaki eşdeğer direnci kesinlikle ama kesinlikle bunlar işte toplayalım 3, 5 daha 8 eder, 2 daha 10 eder gibi bir şey değildir. Müfredatımız çerçevesinde bu konu anlatılmadığı için biz de üzerinde durmayalım ama ortak gösterdikleri direnç özelliğinin empedans olduğunu bilelim istiyorum. O yüzden sizinle paylaşmak istedim.
Bir de bu konu içerisinde bir de rezonans olayı vardır. Rezonans olayı ve rezonans frekansı dediğimiz durumdan bahsedelim. Rezonans dediğimiz neydi? Rezonans dediğimiz diyapazondan yola çıkarak hatırlayalım bir bunu. Örneğin frekansları eşit iki kaynaktan herhangi birine kuvvet uygulanarak bunların frekansları F'ye F olmalı. Herhangi birine kuvvet uygulayarak, yani şöyle vurduğumuzda bunun meydana getirdiği ses dalgalarının buna vurmadığımız halde titreşim etkisi yapmasına rezonans olayı diyoruz. Günümüzde bunu çok farklı şekillerde kullanıldığını, özellikle elektromanyetik iletişim, yani cep telefonu, radyo, televizyon gibi yayınların aktarılmasında verici ve alıcının rezonans eşitliği sağlandığında bu dalgaların iletilebileceğini söylüyoruz. Düşünsenize, dünyada şu an milyarlarca belki de cep telefonu var. Siz hiç tanımadığınız, bilmediğiniz bir yerdeki bir insanı aradığınızda gönderilen elektromanyetik dalgalar sadece onun telefonunda titreşim etkisi yapıyorsa çok aslında önemli bir buluş olduğunu söyleyebiliriz. Peki bunun konumuzla alakası ne? Dedik ya işte şeylerde alternatif akım devresinde direncin değil de bobin ve sığacın bulunduğu direnç de bulunabilir ama bizim için ölçü direnç değil, bobin ve sığacın bulunduğu bir devrede XL ve XC'nin değerleri, yani bu iki direnç özelliği birbirine eşitlenebilirse, eşitlenen frekans değerine, ki frekansla bildiğiniz gibi bunların değerleri eşitlenebiliyor. Bunların değerleri eşitlenebiliyor ve bunların değerlerinin eşit olduğu duruma işte rezonans hali diyoruz. Rezonans hali diyoruz. Frekansa ise rezonans frekansı diyoruz. O durumdaki frekansa ise rezonans frekansı diyoruz. Şimdi bu durumda Baştan bazı şeyleri tekrar edersek, örneğin bu ne yapıyordu? Frekansla doğru orantılıydı. Bu ters orantılıydı. Örneğin bu belki de akımı azaltmaya çalışırken tam tersi bu da akımı arttırmaya çalışıyordu. Faz farkını falan konuşurken hatırlarsanız. Yani bunlar aslında bulundukları devrelerde direnç özelliği olarak birbirlerinin direnç özelliğini azaltan bir etki gösterecektir. O yüzden bu eşitlikte ikisinin de düşünsenize, ikisinin de işi görülmüş olacak ve devreyi etkilememiş gibi olacaklar. Yani biri alırken diğeri veriyor ve birbirine böylelikle tamamlamış oluyorlar. Sonuçta devreyi etkilememiş oluyorlar. Şimdi burada böyle bir durumda örneğin akım da direnç de bulunursa böyle bir durumda akımın maksimum olduğu durumdur. Yani rezonans frekansında direnç değerinin en küçük olduğu durum ve böylelikle akım da maksimum değeriyle karşımıza çıkar. Akım maksimum olunca aslında sadece ve sadece direncin etkisi görülecektir. Eğer bu ikisi sadece varsa teorik olarak bunlar diyelim mesela birbirlerine şöyle bağlı olduklarını düşünelim. Bir şekilde birisi yüklü iken diyelim işte yüklüyken bu sistemi başlattık. Ne olacaktır? Teorik olarak ip sarkacına benzeyen bir özellik gösterecek. İp sarkacına benzeyen bir özellik gösterecek. Sürekli kinetik potansiyel dönüşümü olacak. Yani sürekli bu iş görecek, sürekli bu iş görecek ama ortada kaybolan bir enerji olmayacak. Dediğim gibi bu olay teoriktir. Sonuçta sistemde mutlaka bir takım azalmalar, kayıplar olacaktır diyoruz. Evet, alternatif akımla ilgili bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Sonraki bir dersimde alternatif akımla ilgili soru çeşitlerinden, soru tarzlarından bahsedeceğim. Hepinize iyi çalışmalar.